on beş yirmi iki Nisan biz turizmciler için çok kıymetli bir hafta. O vesileyle şehrimizde ve bölgemizde bazı etkinlikler yapıyoruz. Kortej yürüyüşü olsun. Bugün e, yöresel bar ekiplerimiz ve yöresel ikramlarımızla turizm haftasına bir farkındalık kazandırmak için bazı etkinlikler yapıyoruz. Turizm haftası bizler için çok kıymetli. Artık e, Türkiye'de gerçekten fabrika, bacasız fabrika dediğimiz e, olayı gerçekten her geçen gün daha iyi bir şekilde yaşıyoruz. Bizim demir tatlısı dediğimiz Erzurum'a has ve yöresel e, tatlımız olacak. Tatlıdan ikram ediyoruz. Aynı zamanda Erzurum'a gelip gidenler çok iyi bilirler. Ayran aşı. Yıllardır bu bölgede, bu yörede yapılan e, bir çorbamız ayran aşı ve kadayıf dolması ikramımız olacak bugün. Özellikle turizm haftasına farkındalık yaratmak için Erzurum e, kadim bir bölgede, kadim bir coğrafyada bulunan bir ilimiz. Yıllar boyu Anadolu'nun kilidi olma özelliğini taşıyan birçok Saltuklu, Selçuklu ve Osmanlı eserlerini içerisinde ve bünyesinde barındıran bir şehir olduğu için özellikle e, bunlarla alakalı gerek sosyal medyada gerek de e, broşür ve kataloglarla şehir merkezinde farkındalık oluşturup bununla alakalı tanıtımlar yapıyoruz efendim. Her geçen gün bölgemizde turizm potansiyeli artmakta ve bu artış neticesinde ise e, bir nevi bacasız fabrika niteliğinde olan birçok istihdam alanı yaratmakta. Bizler için de çok kıymetli. Erzurum'da malumunuz iki bin yirmi beş e, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Turizm Başkenti seçildi. Onunla alakalı da çok heyecanlı olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Şehir olarak gerek Erzurum Valiliğimiz, gerek Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüz, TÜRSAB Bölge Başkanlığımız olarak koordineli bir şekilde bir yıl olmasına rağmen şu an itibariyle programlarımız başladı. Bununla alakalı iki bin yirmi beş yılında gerçekten Erzurum'a ve bölgemize yakışır bir şekilde birçok ülke liderini burada ağırlamaktan da şeref duyuyoruz ve hazır olduğumuzu da belirtmek istiyoruz bu vesileyle.